Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Elbette bir terör eyleminin en azından psikolojik propaganda hakimiyetine girmemek açısından gündemi oraya endekslemek doğru değil. Ama otuz civarında insanın hayatını kaybettiği bir olay karşısında hiçbir şey olmamış gibi yargıyla ilgili bir tartışmayı yürütmeyi de doğrusu ben içime sindiremiyorum. Bu çatı bunu tartışmayacak da, bu çatı bununla ilgili bir özel tartışma yapmayacak da neresi yapacak? Yarın bu konuyla ilgili bir araştırma önergesi geldiğinde İstanbul'daki saldırının araştırılması ile ilgili komisyon kurulmasını destekleyecek misiniz? Var mısınız araştırmaya? Kim tarafından yapmışsa araştıralım, hangi örgüt tarafından yapmışsa araştıralım, var mısınız? Değerli arkadaşlar, bir şehirde, bir ülkede güvenliği sağlamanın birinci şartı terör tanımını net yapmaktır, sulandırmamaktır. Şimdi düşünün ki İstanbul'daki bu patlamayı yapanlar da terörist. Bir gazeteyle dayanışma için bir saat yayın yönetmenliği nöbetine giden de terörist değil mi?
Sa- Sayın milletvekilleri istirham ediyorum.
Üniversite açan da terörist, yurt açan da terörist, burada patlamayı yapan da terörist değil mi?
Müdahale etmeyelim.
Siz böyle mi inanıyorsunuz buna? Eğer terörün tanımı konusunda netleşmeye cesaretiniz, yüreğiniz varsa bu kanunları değiştirirsiniz. Avrupa Birliği için, Avrupa Birliği istediği için değil, kendi halkınıza saygı duyduğunuz için değiştirirsiniz. Dünyanın hiçbir yerinde kör şiddetle başka faaliyetleri aynı çuvala koyup ele almazlar. Ama bununla ilgili bir şüpheniz, bir tereddütünüz yoksa ben size çok kestirme bir yol söyleyeyim bakın. Mülteci kampları ile ilgili, mülteci kampları ile ilgili giriş yasağı olan dünyada başka hiçbir ülke yok. Birleşmiş Milletler temsilcileri mülteci kamplarına giremiyorlar. İnsan hakları örgütleri giremiyorlar. Siz milletvekili olarak oraya giremiyorsunuz. Bunun farkında mısınız? Giremiyorsunuz. Ama sizin giremediğiniz kamplarla ilgili, sizin giremediğiniz kamplarda ben gözlerimle gördüm.
Sayın milletvekilleri,
Osmaniye'deki kampta kamuflaj imal ediliyor. Kamuflajı niye imal ediyorsunuz kampta?
müdahale etmeyelim lütfen.
Neden? Neden bir mülteci kampında arkadaşlarınız sussun ki ben düzgün konuşayım? Siz konuşmazsanız, siz sessiz olursanız ben sakin konuşurum. Ben sak-, ben sakin konuşurum. Ama, ama benim sözümü kesmeyeceksiniz. Sakince dinleyeceksiniz. Ha, sakince dinleyin o zaman, soruma cevap verin. Benden sonra, benden sonra biriniz çıkın cevap verin. Biz geçen hafta mülteci komisyonuyla Osmaniye'deki kampa gittik. Küçük atölyeler vardı. Bu atölyelerde insanlar el emeğiyle bir şeyler üretiyorlar. Dinleyin o zaman, sözümü kesmeyin, dinleyin o zaman. Bağırmamı istemiyorsanız dinleyin. Dinleyin o zaman. Gittik bu kampa. Bu kampta değerli arkadaşlar atölyeler kurulmuş, küçük atölyeler, el emeği, insanlar bir şeyler üretecekler ve satacaklar. Ne dikiliyor biliyor musunuz dikiş atölyesinde Sayın Bakan?
Kamuflaj dikiliyor. Bir mülteci kampında sivillerin, kadınların, çocukların kaldığı bir mülteci kampında kamuflaj niye üretilir? Spor olsun diye mi? Zevk olsun diye mi? Moda mı? Estetik mi? Var mı bunun cevabı? Gayet sakin konuşuyorum. Ne saçmalaması? Sosyal medyada fotoğraflarını paylaştım. Ben çektim, diğer üyeler de geldiler, gördüler. Benim saçmalayıp saçlama, saçmalamadım bırakın da çıkın biriniz izah edin. Deyin ki mülteci kampında kamuflajı... Ha, tabii siz, siz üretebilirsiniz. Gayet tabii.
Sayın milletvekilleri, istirham ediyorum.
Siz üretebilirsiniz tabii. Benden izin almayacaksınız değerli arkadaşlar.
Lütfen, lütfen sessizlik.
O zaman, o zaman sadece kınama yaparak siyasetin sorumluluktan kurtulacağını sanmayın. Çünkü girdiğiniz ilişkilerin sonucunu yaşıyoruz sadece. Bugünkü İstanbul'daki patlama bugüne kadarki bugüne kadarki ilişkilerin sonucudur. Eğer siz eğer siz Suruç'la ilgili araştırmayı ciddi yapsaydınız belki Ankara'da patlama olmazdı. Ankara'daki patlama üzerinden bir ciddi soruşturma yapsaydınız belki bugün İstanbul'daki patlama olmazdı. Ama bu ülke bugün bir hedef ülke, bir hedef ülke haline gelmişse, terörün bu kadar hedef haline gelmişse bunda idarenin hiçbir sorumluluğu yok mu? İhmal yok mu? Kusur yok mu? Siz kırk günlük özel güvenliklerle mi havaalanının güvenliğini sağlayacaksınız? Bu mu? Yani ortada ciddi bir zafiyet olduğunu kabul etmiyorsunuz, ihmal kabul etmiyorsunuz. E o zaman bunun sorumluluğunu kimden kimden hesabını soracağız? E yani vallahi araştırırız. Burada bir komisyon kururuz. Bakın çok açık söylüyorum. Komisyon kuralım. Kim kim bunun neresindeyse ortaya çıksın. Siz var mısınız buna? Burada bana laf atacağınıza bu kamuflajla ilgili çıkın da bir cevap verin. Kamuflaj, kampta kamuflaj üretiliyor diyorum. Siz bana laf atıyorsunuz. Herkes saygıyla selamlıyorum.